Yaptığınız ameliyatla ilgili hastamızın durumu ve ameliyatla ilgili bize biraz bilgi verebilir misiniz?
Tüm özveriyle çalıştı. Şu an serviste, kontrol altında.
Akıllı fiksatör yöntemiyle boy uzatma ameliyatını gerçekleştirdik. Hastamızın da durumu iyi aldığımız bilgiye göre. Mutluyuz. Bu tür ameliyatların da devam edeceğini bildirmek isteriz. Yani Mardin'de hatta Güneydoğu Anadolu bölgesinde de çok nadir yapılan bir ameliyat. Üniversite hastaneleri düzeyinde yapılan bir ameliyat. Biz de artık hani bir ufkumuzun geniş olduğu, böyle ameliyatların bize talebi olduğu takdirde önünü açmaya hazırız.
Hissediyorsun kendini? İyi. Tamam, ameliyatın bitti. Gayet iyi geçti ameliyatın. Sıkıntısız atlattık. Birkaç gün daha bizimle olacaksın. Birkaç gün sonra seni yürütmeye başlayacağız. Bir hastanın zaten bir tarafında kısalık mevcut, bir tarafında da deformasyon mevcut. Sağ tarafını uzatacağız yaklaşık bir 4-5 santim. Sol tarafını da ona uygun bir şekilde düzelteceğiz.